Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Teknoman. Bugün sizlere birlikte Google Play'de 100 TL kodu nasıl alabiliriz bunu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce birkaç şey söyleyeceğim. Öncelikle sizler için bir tane Telegram kanalı açtım arkadaşlar. Telegram kanalımda bedava premium APK linkleri ve gelecek videoların önceden bilgilendirmesini atıyorum. Birçok kampanya arkadaşlar buradan da görebilirsiniz. Burada paylaşıyorum zaten, gelecek videoların önceden buraya atıyorum. Arkadaşlar açıklama verdiğim linkten Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar hemen burada yanlışla girdim. Açıklama bölümüne giriyorsunuz. Açıklama bölümü açmayı bilmeyenler varmış arkadaşlar. Son derece komik bir olay. Arkadaşlar videomun sağ alt bölümünde bir tane üçgen bir şey var arkadaşlar. Oraya basarak açıklama bölümüne geliyorsunuz. Açıklama bölümünde Telegram kanalım, Instagram hesabım ve şimdi sizlere videoda göstereceğim uygulamanın linki var arkadaşlar. Burada uygulama linki yazan yere bir kere basıyoruz. Zaten mavi yazı çıktı sizde de. Bizleri Chrome'a atıyor arkadaşlar. Chrome'da devam etmek için tıkla buraya bir kere basıyoruz. Ve 5 saniye bekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen bekleyelim 5 saniye. Evet, bekliyoruz. Linke tıkla bir kere geri yapıyoruz arkadaşlar. Linke git bir kere yapıyoruz. Sonra yine linke git diyoruz. Ve bizleri şöyle bir ekran atıyor arkadaşlar. Burada Surprise Channel diyor. Yani kanala abone ol. Evet. Oraya bir kere basıyoruz arkadaşlar. Bizleri YouTube'a atıyor. YouTube'da benim kanalıma gideceksiniz. Hemen gelsin, bir bekleyelim. Burada arkadaşlar benim kanalıma abone oluyorsunuz. Eğer abone değilseniz abone olun. Abone değilseniz arkadaşlar abonelikten çıkıp tekrar girin. Ben hemen abonelikten çıkayım. Abonelikten çık. Yine abone ol. Şimdi geri al. Abone olduk arkadaşlar. Şimdi geri yapıyoruz. İki defa bir. Yine geri yapalım. Bizleri buraya atıyor arkadaşlar. Burada unlock link diyor arkadaşlar. Öyle bir şey diyor işte. Oraya bir kere basıyoruz. Ve bizleri yine şöyle bir sayfa atıyor. Burada son adım. Burada arkadaşlar indir bölümüne bir kere basarak uygulamamızı indiriyoruz. Ya da şöyle yerlere basarak uygulamamızı indiriyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar hemen uygulamamızı kuralım. Ben buradan çıkayım. Şimdi uygulamamız ücretsiz bakiye kazan. Daha önce de bu şekilde videolar atmıştım. Fakat çok fazla soru geldi. Bilmeyenler var. Söylediklerimi doğru anlamıyorlar arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere çok ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Bu uygulamadan 100 TL kazanacaksınız arkadaşlar. Daha önce ben 50 TL kazanmıştım. Fakat 50 TL şeyi gitti, yani kotası gitti. Eskiden 50 TL veriyordu. Şimdi 100 TL veriyor. Şimdi arkadaşlar bu bölümü yavaş anlatacağım. Şimdi ücretsiz bakiye uygulamasını indirdik ve uygulamayı kuruyoruz. Şimdi uygulamamıza giriş yapıyoruz. Hemen bekleyelim.
Arkadaşlar uygulama zaten 16 MB gibi bir şeydi. Burada arkadaşlar Google ile giriş yapın. Oraya bir kere basıyoruz ve bekleyelim. Ekran karşımıza gelsin. Burada arkadaşlar bir tane eğer birden fazla e-posta hesabınız varsa arkadaşlar lütfen profil resmi olan e-postanızı seçin. Yoksa sizler ödeme talebi edemezsiniz. Etseniz bile arkadaşlar hesabınız fake hesap diye söylenir ve sizlere paranız gönderilmez. Şimdi arkadaşlar burada ben profil resmi olan bir tane hesap seçiyorum. Daha önce de ben hesap oluşturmuştum zaten. Sizlerin karşısında arkadaşlar izinler çıkacak. Ben daha önce bu e-posta üzerine bir hesap oluşturduğum için benim karşıma o şekilde izinler çıkmadı. Arkadaşlar uygulamaya girdikten sonra sol üst bölümde 3 nokta var. Oraya basıyoruz. 3 çizgi yani. Burada arkadaşlar kazan gördüğünüz gibi var. Oraya kazan bölümüne bir kere basıyoruz. Şimdi burayı çok anlamayanlar olmuş arkadaşlar. Burada bakın bakiye kazan değil mi? Oraya bir kere basıyoruz. Hemen görevler şeyi gözükmüyor da. Arkadaşlar 30 TL var. Hemen ben şunları. Evet arkadaşlar geldi. Bakın 30 TL, 15 TL, 12 TL, 8 TL, 5 TL, 2 TL. Arkadaşlar şu ana kadar kullandığınız tüm uygulamalar belki de arasında en iyi uygulama bu. En iyi görevden ücret veren uygulama bu. Bu uygulama arkadaşlar çok güzel. Yani neredeyse diğer uygulamalara çok iyi. Yani diğer uygulamalar görev yapıyorsunuz 40 kuruş falan veriyor. Bu uygulamada direkt yüksek meblağlar size verebiliyor. Şimdi biz 30 TL biraz uzun. Biz 2 TL bakiye koduna bir kere basalım. Onu yapalım ben sizlere karşısında. Şimdi ne diyor? Kazanmak için görevi tamamla. Ne diyor? Google'a gir, arama kısmına full aktif takipçi yaz. Görseldeki siteyi gir, sitede 60 saniye boyunca site gezin ve görevi tamamla. Şimdi hemen şunu yapalım. Neymiş arkadaşlar? Full aktif takipçi, hemen Google'a girip yap. Evet arkadaşlar Google'a full aktif takipçi yazdık. Konuşmam böyle, kusura bakmayın. Hızlı söylediğim için. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şuradaki site çıktı zaten, bakın aynı site. Oraya bir kere basalım arkadaşlar. Hemen basalım, gelsin bir site. Şimdi bu sitede 60 saniye dolaşın arkadaşlar. Bakın görevi yapmazsanız ödeme talebinde sizlere ücreti göndermez. Sürekli benden kod istiyorsunuz. Bir de arkadaşlar bu kodlar, şu an sizlere göstereceğim kodlar Google Play'de kullanamazsınız. Şimdi arkadaşlar bu sitede bu şekilde dolaşalım. Saçma sapan. Ben hemen 60 saniye dolaşıp geleyim. Evet arkadaşlar sitede 60 saniye dolaştım. Şimdi sitede 60 saniye dolaştıktan sonra buradan çıkalım. Hemen uygulamamıza gelelim. Uygulamamıza geldikten sonra arkadaşlar burada new web siteyi 60 saniye gezdim. Oraya bir kere basıyoruz ve burada gönder diyoruz arkadaşlar. Hemen gönderdik. Bakın ne diyor?
Tebrikler, görevi tamamladınız. 2 TL bakiye kodunuz kazandınız. Hemen şurada arkadaşlar şu bakiye kodunu kopyalıyoruz. Arkadaşlar bu bakiye kodu Google Play'de geçerli değil. Yani sürekli benden bu kodları istiyorsanız bu bakiye kodu Google'da geçerli değil. 2 TL kazandık arkadaşlar. Hemen buradan çıkalım. Yine çıkalım. Yine arkadaşlar sol üst bölümde 3 çizgi var. Oraya bir kere basıyoruz. Yine burada kazan var. Oraya bir kere basıyoruz. Bakiye defterim var. Oraya yine bir kere basıyoruz. Arkadaşlar şuraya basıyoruz. Tamam mı? Ne diyor? Biz 2 TL bakiye kodu aldık. Şuraya hemen 2 TL yazıyoruz. Hemen şuraya da biraz önce aldığımız kodu yapıştırıyoruz. Burada yapıştırdık arkadaşlar. Peki diyelim burada 100 TL değerinde kodlar yaptık. 100 TL değerinde kodlar yaptıktan sonra arkadaşlar yine sol üst bölümde şu sol üst bölümdeki 3 çizgiye basıyoruz. Burada ödeme talebi iste. Bakın burası önemli biraz. Hemen bu ekran gelsin arkadaşlar. Bakın ne diyor? Ödeme almak için gerekli bilgileriniz. E-posta adresinizi buraya yazıyorsunuz öncelikle. Ondan sonra eğer banka hesabına transfer etmek istiyorsanız arkadaşlar IBAN, Papara arkadaşlar, Papara numarası ININAL bilmiyorum. Google Play e-posta yazıyorsunuz. PUBG Mobile 800 UC arkadaşlar 100 TL'lerinde 8 UC veriyor. Onun için de ID'nizi yazıyorsunuz. Şimdi biraz önce gördüğünüz üzere arkadaşlar bir tane 2 TL kod aldık. Diyelim ki bu kodları 100 TL yaptık. 100 TL yaptıktan sonra arkadaşlar o kodların hepsini kopyalıyoruz. Hepsini kopyaladık. Panoya kopyaladıktan sonra arkadaşlar hepsini buraya yapıştırıyoruz. Ben 100 TL yapmadığım için arkadaşlar kodlarımı henüz yapıştıramayacağım çünkü buraya. 100 TL yaptıktan sonra arkadaşlar kodlarınızı buraya, kodlarınızı diyelim ki şu şekilde yapıştırdık. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Ödeme tutarı 400 TL arkadaşlar nakit para alabiliyorsunuz. Şimdi burada Google Pay ne diyor? 100 TL nakit ödeme veya 800 UC. Ben 100 TL diyelim ki siz 100 TL biriktirdiniz. 100 TL ödeme veya 800 UC. Şimdi ne diyor? Buraya arkadaşlar ödeme yöntemi neyse arkadaşlar, mesela Google Pay seçtik ya, buraya Google Pay hesabınızı yazıyorsunuz. Mesela benim e-posta hesabımı yazdığınca arkadaşlar buraya benim e-postama mesaj gönderecekler. Oradan benim Google Pay 100 TL değerindeki kodum gelecek. Arkadaşlar bunları yaptıktan sonra burada ödeme talebi iste. Buraya hemen arkadaşlar saçmalayalım@gmail.com. Zaten arkadaşlar ben şu an 100 TL yapmadığım için ödeme talebi isteyemeyeceğim. Burada gönder diyorsunuz arkadaşlar. Lütfen boşa arkadaşlar buraya kodlar yazıp göndermeyin. Çünkü sistem sizlere vermez, haberiniz olsun. Video bu kadardı arkadaşlar. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar yorumlara küfür falan yazıyorsunuz. Hala küfür falan yazıyorsunuz. Lütfen küfür etmeyin arkadaşlar. Yapamadığınız bir şey olursa yazın. Ben herkese yardımcı oluyorum zaten. Video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.